Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden çok güzel devam ediyoruz. Abi aradan neredeyse tam tamına belki bir seneye yakın olmuştur. Çok rahat olmuştur. Herkes mesaj atıyor. Abi neredesin? Abi YouTube'da yoksun. Abi seni artık çok özlüyoruz. Niye video gelmiyor? Niye video gelmiyor? Hemen size onu göstereyim. Bir, böyle bir arabanız varsa, Tofaş varsa bakın. Tamponlarından tutun. Bakın. Gördünüz mü? Her yeri masraf. Yani şöyle de göstereyim size. Şurada da bir sürü malzemelerim var. Bunu boyayacak olan arkadaşımız Halil. Peki bu Halil kim? Benim nişanlımın kardeşi, yani kayınoğlanımın, hatta öyle niye anlatıyorum ki? Nişanlımın kuzeni. <laughs> Direkt daha mantıklı. Kayınoğlan da karıştırdı. Zaten o da şimdi gelecek. Yani böyle bana çok soruyorsunuz niye video gelmiyor? Birincisi iPhone'u değiştirdim. on bir Pro Max vardı. E, maddi ihtiyaçlardan dolayı satma durumunda kaldım. Sattım, sekiz Plus'a döndüm. Onun da arka kamerası, ikisi de kırık. Hatta inanmıyorsanız bakın. Çünkü çok inanmayanlar var. Al, nasıl yapacağız lan? Bak, gördünüz mü nasıl titriyor? Ben size şimdi bu şekilde nasıl video çekeyim? Bana da bir hak vermenizi istiyorum. Ön kameram zaten gidik. Ön kamera hiç çalışmıyor. Hani Allah'a emanet yaşıyoruz de, derler ya, hakikaten onu yaşıyoruz. Şimdi tamponlarımız komple zımpara. Siyahından beyazına kadar özel olarak Halil yaptırdı. iki yüz on arabanın boya koduyla aynı. Ee, tamponumuzun üstleri mat siyah olacak. Her zaman orijinalinde olduğu gibi A L M kırk beşteki neydi slogan? Eskisi gibi. Aynı eskisi gibi olmaya devam ediyoruz. Üçlü çıtalı panjurumuz var. Far çıtası var. Farların denizi de ona en son bir şekilde bir daha ayar yapılır. Şimdi bu şekilde başladık. Hepinizi buradan çok seviyorum. Uzun bir süredir video atmadım ama ona rağmen siz hala da takipten çıkmadınız ve hala da deli gibi benim video atmamı beklediniz. En son araba Ensar'ın yanına gitti. Onun öncesinde ne yaptırmıştık ya? Bildiğim kadarıyla şarj dinamos, hayır, lastiklerimizi değiştirdik. Onun hepsinin videosu var. En son şarj dinamosu muhabbetimiz vardı. Aradan neredeyse harbiden bir sene geçmiş. Yani arabaya yapılan işlemleri ben size kısaca videosunu, bunun önceki videosunu atacağım zaten. Sonra bu videoyu paylaşacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Konuşamadım artık. Özlemişim ya kamera karşısında size böyle bir can ciğer olmayı. O zaman ufaktan biz başlayalım. Ben size tamponların aşama aşaması boyamalarını, ayarlarını nasıl yapıyoruz, ince ayarları nasıl yapılıyor, Halil yaparken ben size videolarını göstereceğim. O zaman başlıyoruz. Şöyle de bir kapak fotoğrafı alalım. Almıştır herhalde. O zaman devam.
Vardı. Şimdi bu stoplar sökülecek. Orijinal stoplar geldi arkadaşlar. Orijinal stop aldım arabanın içinde. Orijinal stopları takacağız. Oh, stopa da ne güzel yanıyor. Orijinal stoplarını takacağız. Arabayı kaç zamandır görmediniz tabi. Arabayı ben bir şöyle bir göstereyim size. Ayak altı led falan yaptırdık. Amerikan. Amerikanlar yanıyor. Şu sislerimizi kapatalım, çocuğun gözünü almasın. Bu şekilde. Koltuklarımızda hata yok çok şükür elhamdülillah. Çatlaksız bir göğüslük. Evet. Her yer boya oldu vallahi. Hadi o zaman ufaktan biz devam edelim. Daha çok işlem var. Bayağı bir sağlam bir video olacak. Hadi o zaman finalde ufaktan görüşürüz. Ben, ben oralarda kırdım sen şey yapma. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz aracımızda soluk stoplar vardı. Şimdi soluk stopları söktük. Aracın stoplarını orijinal stopa döndürdük. Şu şekilde. Aynı eskisi gibi A L M kırk beşi andıran şey yapacağız. Orijinal stoplarımızı yerine takıyoruz. Halil ön tarafta şu anda. Gel böyle kayın olalım. Kamera kayın olan çekiyor. Be. Ne günlere geldik ya. Şöyle üstünden çıkan panjur vardı. Gördüğünüz gibi şu panjur nasıl yaptılarsa Allah razı olsun, önden Şahin'e döndü araba. Bunu panjuru komple boyasını attık. Şimdi far çıtalarına kadar orijinalmiş ama bu galiba yan sanayi. Bakayım. Evet, eser yazıyor yan sanayi. Zaten bunun orijinalini bulmak çok zor. Normalde üç çıtalı panjuru var da. Şimdi arabanın far sinyalini ben takım orijinal almıştım, evde duruyor. Mecbur onu değiştireceğim için şimdilik bunları tekrardan boyayıp güzel bir şekilde dursun dedik. Bu şekilde yapacağız. Sis farı çerçevesi falan her şey şu anda hazır, sadece boyanacak. Halil şu anda işçilik yapıyor. İstersen biraz Halil'i çek. Fazla çekmesen de olur. Boyanırken birkaç çekim alırız, oradan biter.
Çekme lan beni.
Halil <laughs> ne çekmiyorum seni?
<laughs>
Oğlum bak küfür etmeyin ha.
<laughs>
Beni ondan sonra spam getirmeyin.
Küfür etmek yok.
Başlayalım şöyle. Çek kanki çek.
Küfür etmek yok.
Küfür yok. Sanayide elit yaşıyoruz. No küfür.
Aynen. <laughs>
Hayatta etme. Hiç se.
Oğlum şu lampu nerede?
Evet, yapıyorsun bu işi Halil'cim.
Var bizde abisi ya.
Bayağı. <laughs>
Ayak. Çek. Oha.
Abi İran sıçayaydın.
Geğiremedim. Evet, ampullerimizi taktık.
Sıç abi. <laughs>
Evet, sanayisel bebeğim, özlemişim lan bugünlerimi. Vallahi özlemişim. Yemin ederim özlemişim ya. Abi önceden ne günlerdi ya. Gecenin üçüne dördüne kadar sokaklarda gezerdik. Sokaklar dedi mi sanayi. Ne yapıyordunuz sanayide? Bir bok yapmıyorduk ya. Oturuyorduk. Caner abigille, Bilal abigille, Mustafa gille. Sohbet muhabbet ederdi. Abi bir zevkli olurdu abi. Özlemişim ya, bilmiyorum, bir sanayi ortamı daha bir farklı ya. Kim ne derse desin abi, sanayi ortamı. Ne olursa olsun. Oğlum bu cıvata da yalama mıymış ama oturmuyor.
Ne?
Otursana. Bu Mercedes çıkıyor.
Bakalım. Aa. <laughs>
Dayı YouTube'a çıkmaya mı geldik anlamadım ki. Bu bunun değil miymiş ya? Şunu ver bakayım. Şunu sokalım. Ha bu bununmuş. Tamam, denk geldi. Allah Allah, denk gelmez mi? Vay Allah.
Diş mi kaptırdın acaba?
Bilmiyorum ki. Orijinal aldık. Allah sonumuzu hayır etsin. Bak ne güzel giriyor. Çık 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 çık. Şimdi geldik Zurna'nın dediği yere. Ama bunu oturtturduk. Bunu da oturtturduk. Bu birazcık boşluk kaldı. Niye öyle kaldı? Bunun boşluk kalmaması lazım ya. Ne olacak böyle ama? Aman ki tövbe yarabbim. Bu niye girmiyor? Bizim çokla. Vidaların ağzı mı yalama ya? Of. Yok zaten bir şeyimiz denk gitse. Neyse arkadaşlar, biz şu işleri halledelim. Ufaktan ben size kamerayı açarım. Böyle çok boş muhabbetlerle sizi sıkmayalım. O zaman höpüldüğümüz izlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi stoplarımızı değiştirdik. Stopları bir çek. Göster stopları. Şimdi soluklar gitti. Orijinal bebeğim Tofaş yazılı stoplarımız geldi. Şöyle bir tatlı bir gösteriş yapayım size. Göster. Bu şekilde. Aynı A L M kırk beş neyse bu da bu. Şimdi işlerimizi Hallettik. Sırada astar işlemi geldi. Gördüğünüz üzere Halil üç çıtalı panjur üstündeki olan iki çıtalı panjuru astar atıyor şu anda boyayı tutması için. Şu an astarlama aşamasında. Astar attıktan sonra boyaya girecek. Gördüğünüz gibi astarlandı. Şimdi de ön tampona gidelim. Tam sanayi tel bebeğim. Öf, ellere bak bebeğim. Ön tampona fazla değmeyelim. Ön tampon gel gel buraya gel. Buradan çek. Buradan daha güzel görünüyor. Bak daha güzel görünüyor. Her şey güzel görünüyor. Ön tampon komple astarlandı. Şimdi siyahı ve altındaki boya kodu olan iki yüz on boyasını vuracağız. İşte şu an kurumasını bekliyoruz. Bir kat daha astar atacağız. Daha sağlıklı olsun diye. Ondan sonra bir boyadık mı mıh, bebeğimsi olacak. Devam ediyoruz. Masraf için her şeyi yapıyoruz Allah'ım var ya. Şu araba için. Geçenlerde de otuz iki bin liralık drift cezası yedim. Kimsenin haberi yoktu. Artık öğrenmiş olduk. <laughs> Pişman mıyım? Değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım ama otuz iki bin liralık ceza yemek istemiyorum. Yaptığım bir şey de yok. Yani kimsenin olmadığı yerde kimseye rahatsız etmeyecek bir şekilde. dört beş tur attım. Millete dert oldu bunun. Sanki ben dönünce götüne gazık kaçıyor. Neyse, devletimiz sağ olsun. Ne diyelim? Devam. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi Halil siyah boyasını atmaya başladı. Gördüğünüz üzere. Şimdi alt tarafı da zaten kuruduktan sonra beyaza boyanacak. Siyahını boyuyoruz şu anda.
Çakalın gözüksün oğlum.
Ustanın iyisi çatalı görünendir hesabı.
Ali çakalın gözüksün oğlum.
<laughs> Bak, boyanmayan yer.
Gözüksün oğlum.
Şurası da boyanan yer. Evet, gayını olan. <laughs> Bu cava kimin lan? <laughs>
O toplanacak ha, o yolda geliyor. <laughs>
Her işte varız ya. Her iş power. Evet, Halil bir boyasın. Boyadıktan sonra şu astarlanan malzemelerimiz var. Onların da birlikte boyasını hep birlikte izleriz. Hadi o zaman devam. Evet. iki yüz on boya koduyla birlikte boyamızı Halil atmaya başladı. Aha. Bak nazar değdi. Nazar değdirdik ya. Olur öyle şeyler. No problem. Evet, panjurumuz boyandı. üç çıtalı panjurumuz da boyandı. Kenarlarını boyuyor şu anda. Evet.
Okey.
Adam boyadı be.
Ha?
Güzel. Güzel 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 güzel.
İsmail Tosuner diye çıkıyor adam.
Adam ya, adam boyuyor ya. Çıtalarımız da, far çıtaları da şey, far kaşları boyandı. Sis farının çerçeveleri boyandı. Yeni aldığım bu bir tane daha var. Orijinal Mako yazıyor içinde. Onlar da boyandı. üç çıtalı orijinal panjurumuz da boyandı. Bayramdan sonra komple kafa yeri yapılacak. Bayramdan sonra air yapsak mı acaba ya?
Olur ya. Niye olmasın?
Olur ya, niye olmasın? Kaldır lifti, iki bakla daha keselim amanı. Sürünsün. Okumadı sürünüyor desinler.
Oğlum şeyden bahsediyor işte ya.
Halil şimdi ön tampona gelecek.
Arabayı lifte kaldıran lan.
Kaldıralım.
Kaldıralım.
Kaldır lan.
Ama kucaklamamız lazım. <laughs>
Evet, birazcık o girmez. Nasıl yapacağız? Takozları kalkıyor mu bunun? Kalkmıyor.
Kaldıracağını merak etme sen.
Aa, adam ya adam. Hadi bakalım bir kaldıralım, ondan sonra ayarlarız.
Yeter mi sence?
Evet arkadaşlar, ön tarafın maskeleme işlemi tamamlandı. Bildiğiniz üzere üst taraftaki siyahlığını boyamıştık. Alt tarafın astarı atılmıştı. Tabi malum siyahlığı atılınca mecbur. Şimdi maskeleme işlemini yaptık. Halil boyasını hazırladı, kardı, tüpün içine kattı. Şimdi buranın birinci kat boyasını atıyoruz. İkinci kat boyaları atıldı. Onu çekemedim. O sıra biraz muhabbet falan ediyorduk. Şimdi Halil ikinci kat boyasını başlıyor. Bir orasını atsın. Ondan sonra sizle birlikte boya atılırken ufaktan bir göstereyim nasıl atıldığını. Şöyle arabayı biraz lifte kaldırdık altından. Ön tamponunu rahat boyaması için, çünkü önü düşük. Ondan dolayı arabanın götü düşük. Birazcık daha düşürsek aslında daha güzel olacak da. Yani şöyle bir bir bakla daha düşse daha güzel olacak. Ama A L M kırk beş gibi okuyorum var ya, bir tuhaf oluyor ya abi. Kordonu kes maşallah. Evet.
Hop.
Evet.
Bir saniye. Şurayı bantlayamadım.
Bantlamamışlar mı?
Yes.
Hemen ayar gayar işleri. Bak adam ne dedi? Buraya dedi bantlayamamışlar dedi. Bak hemen aldı gitti bandı yapıştırdı. Abi işte ya bak. Adam işi biliyor ya. Adam ya adam. Evet arkadaşlar, boyaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle ufak ufak boyuyoruz şimdi. A L M boyanırken de böyle videosunu çekmiştim ya. <laughs> O aklıma geldi.
Of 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 of. Aleykümselam abi.
İsmail abi. Buraya gel.
Oo, ayarlar ayar işleri, hadi bakalım. Evet, işimiz bitti. Şimdi sıra final bölümündeyiz. Nasıl indirsek miydik acaba bir ya? Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Sanki hani böyle yeni sıfır araba alırsın da jelatinini sökersin ya, öyle bir hissiyat veriyor şu an. Ne öyle oldu ben bilmiyorum. Şimdi bunlar lazım olacak. Abi güzel oldu lan. Daha şimdi böyle şey gibi görünüyor da şimdi bütün hepsini oturtturduktan sonra daha güzel olacak. Elin kolun sağlık abi. Güzel olmuş. Allah razı olsun. Güzel.
Bantlar yoluyor mu?
Bantları olacak, durun bir dakika. Bu siyah boya hangisi? Şu mu?
Aynen akşam.
Bir dakika.
Ay totomu çekiyorum abi ama. <laughs>
Abi her iş power ya. Her işte varız ama. Tamam. Burada neyden yaptım biliyor musun? Bandı söktükten sonra boyanın şeyleri kaldı ya. Ondan dolayı sıktım. Nasıl S K? Abi süper. Evet, A J B görünüyor. A J B. Acaba nasıl olacak acaba? Ne oluyor sana kızım öyle demeler? Yaptın Insta'dan bana gönderme. Tiner vardı zaten, elimizi tinerle siliverdik.
Evet.
Ana ben buradan vurmuş muyum buraya? Buraya siyah atalım hadi.
Aynen. Orayı bantla.
İnce ayar yapalım. Şimdi şuradan da hafif bir boya istiyor.
Aynen.
Tamam ayar, onlar ince ayar ya, ince ayar. Şimdi sisler mi kaldı be?
Evet.
Sisler kaldı, şu kaldı. Götümü çekmiyorsun değil mi?
Görünüyor ara sıra. <laughs>
İsterseniz durdurabilirsin. Birazdan devam ederiz.
Okey.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> ön taraftaki işlerimiz bitti. Arka tamponu siyahlığını alacağız. Arka tamponda da aynı güneş yanığı olduğundan böyle bir iki yarısı parlak, yarısı mattı. Şimdi biz de komple, komple değil, komple zımpara yaptık ilk başta. İnce keçe zımparayla. Üstündeki o kötü boyanın az olsun birazını aldırdık. Şimdi astar atıp boyayacağız. Sadece arka tamponu boyayacağım. Hani altındaki boyasında bir sıkıntımız yok. Sadece siyahlığında bir solukluk olduğu için sadece dedim siyah boyayalım. Tamam dedi. İşte şimdi maskelemesini yapıyoruz. Ondan sonra astarını açacağız. beş dakika bekleyip direkt boyaya vuracağız. O zaman ufaktan devam edelim. Biz astarlamayı yapalım. Siz de bizi seyredin. Devam ediyoruz. Hadi şuraya. Evet arkadaşlar. Tamponumuzun astarını yaptıktan sonra gel bak, aradaki farkı göstereceğiz şimdi. Astar atıldı, zımpara yapıldı ve üstüne hafif bir ince siyah boya atıldı. Şimdi aradaki farkı görüyorsunuz zaten, yani fark edilebiliyordur. Hafif burası beyazımsı siyahlı karışık bir şey. Burası mat siyah. Şimdi bu şekilde arka tamponu boyuyoruz. Daha doğrusu ben kendim boyuyorum. Adam eleman yoruldu, kameramanı oraya yaptık. Şimdi yaptıktan sonra kurumasını bırakacağız. Sonra söktükten sonra işimiz bitiyor. Allah'a çok şükür kaba işini hallettik. Sadece ufak tefek şeyleri kaldı artık. Ondan sonra neler yaparız bilmiyorum, ufaktan bu şekilde. Bittikten sonra zaten sizle son bir video çekerim. Ondan sonra videoyu kapatırım. O zaman devam edelim.
Herifin götünü çekme lan. <laughs>